Merhaba arkadaşlar, yumurtalarımızın çoğunun döl kontrolünü yaptık. Sizin yanınızda da yapmak istiyorum. Bugün on sekiz gün doldurduk. on sekiz gün olduğu için döl kontrolümüzü yaptık. Birinci çıkım sepetini hazırladık, koyduk makinemize. İkincisini de bakın dolu olduğunu görüyorsunuz, damarlamayı görüyorsunuz. Net olarak gösteriyor. Bakın bariz bir şekilde kanlanmamız, damarlamamız net bir şekilde gözüküyor. Böylelikle ürünümüzü kaldırıyoruz. Makinamızın ışığını açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip yumurtamızı çıkım sepetimizi önceden hazırlayıp halı kaydırmacımızı seriyoruz. Sonuna kadar itiyoruz ve ikinci çıkım sepetimizi alıyoruz. Bunları da önceden döl kontrolü yapmıştık. Diğer çıkım sepetimizin de kapağını kapıyoruz. Sonuna kadar itiyoruz. Nemlendirme tavamızın üçüncü gözünü de koyduk ve buhar jeneratörümüzü devreye alacağız birazdan. Son üç günde de bekleyip çıkımımızı paylaşacağız. Bizi seyrettiğiniz için teşekkürler.